Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi iki Perşembe. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan E Y T'lilerin merakla beklediği açıklamayı yaptı. E Y T'de yaş sınırı yok. Kanun Ocak ayında meclise geliyor. Ayrıntıları ile neler yapmanız gerektiğini madde madde, tane tane aktaracağım. Ancak ondan evvel hem piyasa ile ilgili özet var hem de bir iki not var. Gelelim piyasalarda yılın son iki gününe. Piyasalar şu yıl bitse de kurtulsak modunda. Borsa İstanbul'da bugün yüzde iki buçuk civarında bir artıyla kapattı. beş bin dört yüz yetmiş altı puanda, ancak arka plana baktığımda para girişinin azaldığını, özellikle yüksek karlı hisselerde yüksek performans gösteren son bir iki üç ayda yüksek değer artışı görülen hisselerde kar satışlarının devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla Borsa İstanbul için biraz daha ihtiyatlı gitmekte, iki Ocak, üç Ocak ve Ocak ortasına doğru hem dışarıdaki iklimi hem de içerideki gelişmeleri takip etmekte fayda var. Yani günlük grafikte, gün içerisindeki ayrıntılarda satışların yer yer karşılandığını görsek de burada özellikle bakın beş bin üç yüz desteğine doğru beş bin üç yüz desteğinden döndüğünü gördük. Ama hacmin düştüğünün altını çiziyorum ve satış ağırlıklı bir hacimle karşı karşıyayız. Öğleden sonra biraz para girişi hızlandı ancak toplamda borsanın tamamını incelediğimizde biraz daha e, sanki şu yılı kapatalım, buradan karımızı alalım diyen hem bireysel hem de kurumsal yatırımcıların bu davranışın öne çıktığının altını çizelim. Yukarı yönlü hareketlerde beş bin beş yüz üzerinde kapanış gelirse beş bin beş yüz seksen beş bin altı yüz on aralığını zirve olarak hedefine koyacak. Ama ben geçen programda da vurguladığım gibi borsada bir düşüş daha bekliyorum. Bakın beş bin dört yüz kırk üzerinde iki tane o büyük mum e, belli bir merkezden gelen alışları, alımları gösteriyor. Yani bu kadar yatırımcı aynı sürede aynı kararı verip bu hamleyi yapamaz. Bu tarz mumlar sadece Borsa İstanbul için değil, altında, kriptoda, herhangi bir yatırım aracında sanki bir sonraki hızlı düşüş öncesinde gel gel tuzağı olabilir. Biz buna teknik analizde boğa tuzağı diyoruz. Piyasa alıp başını gidecekmiş gibi bir hissiyat ve uyandırır yatırımcıda. Siz işte o beş bin dört yüz yetmiş altıdan aldığınızda bir sonraki gün ya da e, seansta satış geldiğinde zirvede yakalanmış olursunuz. O yüzden ben Twitter'da da paylaştım. Nakitte kalmanın ve biraz nabız, nabız yoklamanın e, faydalı olacağı kanaatindeyim. Ancak Seçim dönemine kadar, yani Mayıs ayına kadar biz borsada yeni rekorlar göreceğiz. altı bin ve altı bin beş yüz zirvelerinin önümüzdeki günlerde, ay haftalarda test edileceğini göreceğiz. Ama oralara giderken dört bin yedi yüz elli desteği bizim için önemli bir destek. dört bin yedi yüz elli desteği kırılırsa dört bin yüze doğru bir gevşeme görebiliriz. Ama bu saatten sonra zorlu bir tırmanış olacak. Bu zorlu tırmanışta hisse tercihleri, sektör tercihleri son derece kritik. Bakın bugün bankaların karları açıklandı. Ocak, Kasım döneminde yılın ilk on bir ayında bankaların karı geçen yılın aynı dönemine kıyasla yüzde dört yüz on yedi artarak üç yüz seksen dokuz milyar liraya çıktı. Bu kur korumalı mevduatı eleştiren bankacıların kulakları çınlasın. bir trilyon geçen hafta itibariyle bir trilyon dört yüz altmış üç milyar T L var kur korumalı mevduat hesaplarında. bir trilyon dört yüz yetmiş zirvesinden sadece yedi milyar geriledi şu son Ekim, Kasım, Aralık'taki yatay giden performans dönemine rağmen. Niye? Çünkü iki bin yirmi üçte kurda ne olacağını kimse bilmiyor. Madem kurda herkes dahil, ben dahil bir yükseliş bekliyoruz, birikmiş bir enerji var. E, T L'den niye kura geçip bu e, aylık, e, üçer aylık dönemler halindeki getirilerden faydalanmasın yatırımcı? O açıdan kur, e, buradaki kaynak orada bekliyor. Çözülme tahminlerin ötesinde sınırlı kaldı. Çünkü bankalar bu ucuz kaynağı, kur farkını devletin karşıladığı ucuz kaynakla, mevduatla kredi satıyorlar ve muazzam paralar kazanıyorlar. yüzde on üç, on dört, on beş ortalamayla yıllık böyle bir kaynağı toplamak başlı başına bankalar için bulunmaz bir fırsattı. İşte dolarda on sekiz yetmiş iki, on sekiz altmış iki aylar önce işaret etmiştim. on sekiz altmış iki duvarını aslanlar gibi savunan nöbetçi döviz bürosu elemanları şimdi on sekiz yetmiş ikinin oraya barikat kuruyorlar. Artık bugün ve yarın son iki gün piyasayı kapatıyoruz. Muhtemelen on sekiz yetmiş iki civarında yıl kapanmış olacak. on sekiz seksen on dokuz seviyesi iki bin yirmi üçe kalacak. Bu on dokuz on seviyesiyle ilgili kulağıma bir bilgi çalındı. Yani seçime kadar on dokuz onun üzerine çıkmaması için ne var ne yok seferber edecekler. Zaten döviz girişte devam ediyor. Bu arada kur korumalı mevduattaki sınırlı çözülmenin yanında bankalardaki döviz tevdiat hesaplarında muazzam bir satış geldi. Sadece geçen hafta dört buçuk milyar dolar döviz bozduruldu ve yüz doksan dört milyar dört yüz milyon dolara geriledi bankalardaki döviz hesapları. Son altı haftada yirmi milyar dolardan fazla bu döviz bozduruldu. Son üç yılın dip seviyesi, yani iki bin yirmi yılından bu yana, son iki yılın düzeltiyorum, dip seviyesine gelindi. Bu ne demek? Dövizde yukarı hareket olmayınca, buralarda böyle telgrafın teline dizilmiş kuşlar gibi bekleyince bu mumlar, insanlar bir yerde bunalıyorlar ve dövizini satıp ya borsaya geçiyor ya ev alacaksa ev alıyor ki bu kredilerle her zaman söyledim, elinizde nakit tutacağınıza gidin kredinizi alın. Bu enflasyonla, bu kredi oranlarıyla ev fiyatlar artsa da hala cazip ve bu cazip olmaya Ocak ayındaki konut kampanyasıyla beraber yüzde birin altına indirileceği söyleniyor konut kredisi faizlerinin kamu bankaları tarafından talimatla. Şimdi böyle bir dönem için konutta da fiyatların artacağını, yeniden dönemsel olarak artacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla dolarda artık yılı on sekiz yetmiş civarında kapatacağız ki iki bin yirmi bir yılı Aralık ayında on sekiz otuz dört seviyesine kadar gelmişti. Kur korumalı mevduat sayesinde ve arka kapı satışlarıyla bu kur burada tutuldu. Ancak iki bin yirmi üç yılında ortalama dolar kurunun bile yirmi bir buçuk yirmi iki lira arasında ta-, e, oturacağını tahmin edersek yirmi yedi yirmi sekiz liraları bile göreceğimiz bir döneme gidiyoruz. Euro dolar paritesi ekrana geldi bir sıfır altı elli dokuzda. Euro dolarda artık ana aralığımızı bir sıfır üç bir sıfır yedi şeklinde belirliyoruz. Merkez Bankası Amerika'da bir Şubat'ta eğer çok keskin bir artış olursa tabii ki bir sıfır üçün altına doğru bu aralık gerileyebilir. Euro'nun kademeli olarak sepetteki ağırlığını, döviz sepetindeki ağırlığını ya da bilançolardaki ağırlığını arttıracağımız döneme girdik ama öyle hızlı bir artış için henüz erken. Ee, Euro'da on dokuz seksen yirmi sıfır beş aralığı için böyle nabız yokluyor Euro T L. yirmi lirayı bugün gördü ama muhtemelen yarın içinde Merkez Bankası hem Euro'da hem dolarda on sekiz yetmiş dolar T L, on dokuz doksan beş on dokuz doksan iki civarında da yılı kapatmak istiyor ki o psikolojik eşiklerin altında kalsın kur. Altın için bin sekiz yüz yirmi üzerinde kapanış gelmeden bin sekiz yüz elli üzerini konuşmamız mümkün değil. Altında maalesef istikrarsız bir gidiş var. Yukarı yönlü gidişlerde kalıcı bir tırmanış olduğuna ikna edemiyor yatırımcı. Çünkü Amerika'da faiz artmaya devam edecek, Avrupa'da faiz artmaya devam edecek ama altının da tıpkı Euro'nun ağırlığını artırdığımız gibi karma sepet yapanlar için altın ve gümüşle iki bin yirmi ikide tavsiye etmediğim Mart ayından bu yana revize ederek artık altını satabilirsiniz ya da almayın, alım fırsatı olarak bakmayın yükselişlere, satış fırsatı olarak değerlendirin diyordum. Bu saatten sonra düşüşler, alım Yükselişlerde de kısmi satışlar ama ağırlıklı olarak uzun vadeli bekleme tercih edilebilir. Yıllıkta, yıl sonunda da gram altın yirmi dört ayarda bin yüz lira civarında, işte bin seksen bin doksanda seyrediyor e, onsun fiyatına bağlı olarak. Dolayısıyla orası da tahmin ettiğim gibi bin yüz lirayı geçmedi. Altın reel olarak onsta da gümüş, emtia bir yılda bu iki bin yirmi iki yılında yatırımcısına kaybettirdi. Hem nominal kaybettirdi hem reel kaybettirdi ki reelde kayıp çok daha fazla. Ama iki bin yirmi üçün ikinci yarısından itibaren iki bin yirmi dörde doğru altın ve gümüş yılı olabilir mi? Bunu da önümüzdeki aylarda alınan kararlara göre güncelleyerek aktaracağız. Gelelim ee, E Y T ile ilgili ayrıntılara geçmeden önce bu gece yarısı benzine, yarın da motorine rekor bir zam gelecekti. Tabii petrol fiyatlarının yüzde iki civarında gerilemesi, sosyal medyada yükselen itirazlar, cılız sesler de olsa bu kadarcık bile işte attığımız tweetlerle bu devasa akaryakıt firmaları Tüpraş, Star Rafineri geri adım attı. Önümüzdeki haftaya tehir edildi. Yetmez. Bu fiyatların daha da aşağı inmesi lazım. Bugün benzinin on altı liraya, motorinin de yirmi yirmi bir liraya kadar gerilemesi gerekiyordu. Bunun da altını çizelim. Ses verirseniz, mücadele ederseniz E Y T örneğinde olduğu gibi hak verilmez, alınır. Sesinizi ne kadar gür çıkarırsanız K H K mağdurlarından sözleşmeli çalışanların kadro bekleyenlerine kadar, atanmayı bekleyen öğretmenlere kadar, hazır seçimden önce iktidar ve muhalefet dönmüş ne diyorsunuz diye bekliyor. O zaman sesinizi daha gür çıkarın ve sonuç alın. Bu arada E Y T, Cumhurbaşkanı Erdoğan ben bu koltukta oturduğum müddetçe E Y T M Y T yok kardeşim diyen Erdoğan E Y T'yi bakın yaş sınırı olmaksızın onaylı çıkaracaklarını taahhüt etti ki zaten muhalefetin de destekleyeceği bir paket olduğu için Ocak ayında iki üç haftada bu iş biter, meclisten çıkar. Bununla beraber Türkiye'de seçimde kararsız seçmenin reyini belirleyecek en önemli konulardan biri de siyasi af tartışması olacaktır. Devlete karşı işlenen suçların affı olacaktır. İmar affı, bunlar önümüzdeki aylarda prim affı, vergi affı ile ilgili adımlar da gelecek. Bunları da sürpriz olarak karşılamayın. Çünkü seçime doğru seçim ekonomisi hem iktidar için hem muhalefet için kaçınılmaz hale geliyor. Gelelim iki milyon iki yüz elli bin kişiyi doğrudan ilgilendiren E Y T meselesine. Mecliste kabul edildikten sonra resmi gazetede yayımlanarak kanun haline gelecek E Y T teklifi. Prim ve sigortalılık süresini tamamlayanlarla birlikte sayı her ay artacak. Şimdi burada prim gün sayısı ile ilgili bazı sorular geliyor. otuz bir Aralık doksan yedi tarihinden önce sigortalı olan yirmi beş yıllık sigortalılık süresini tamamladı. Dolayısıyla otuz bir Aralık doksan yedi öncesi olanlar için bir yıl, yirmi beş yıl kriteri zaten erkeklerde ve kadınlarda da yirmi yıl çoktan tamamlanmıştı. Dolayısıyla prim gün sayısı beş bin ile beş bin sekiz yüz beş bin dokuz yüz gün arasında değişen bir kriter olacak. Ama birilerinin iddia ettiği böyle dokuz bin on bin öyle bir prim gün sayısı olmayacak. Zaten öyle olsaydı bu E Y T kanununu konuşmazdık. Yürürlük tarihi de muhtemelen bir Ocak iki bin yirmi üç olarak belirlenebilir. Devletin sonuçta bu işlemleri başlatabilmesi, S G K'nın yürütebilmesi için E Y T'de böyle bir düzenleme olabilir. Peki E Y T'de şartlar neler? En önemli şart sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi öncesi sigorta kaydı olanlar faydalanacak. Yani dokuz Eylül'de muhasebeciniz geç kaydettirmişse bile siz yedi Eylül'de on Ağustos işe başlasanız bile doksan dokuzda bir hükmü yok. Çünkü devlet diyecek ki senin kaydın sekiz Eylül doksan dokuz öncesi değil. sekiz Eylül doksan dokuz öncesi sigortalı olan kadınlar beş bin ile beş bin dokuz yüz işte arasındaki prim günü ve yirmi yıl sigortalılık şartını taşıyorsa kanun çıkar çıkmaz emekliliğe müracaat edebilirsiniz. Erkekler için beş bin prim günü ve yirmi beş yıl sigortalılık şartı var emeklilik için. Peki çalışan e, hesaplı prim borçlanması için de son iki güne girdik. Hesaplı prim borçlanmasına prim günü açığınız var. Ne yapacaksınız? Kadınlar doğum borçlanması hakkına sahip, erkekler de askerlik borçlanması ve yurt dışında çalışanlar da yurt dışı borçlanma hakkına sahip. O zaman bu primleri ödemek için şimdiden gidin S G K'da kaydınızı yaptırın. O iki bin yirmi iki yılı tarifesine göre primlerinizi ödeyin. bir Ocak iki bin yirmi üçte yüzde yüz yirmi iki zam gelecek. Yani siz örneğin bir yıllık askerlik borçlanması için on dört bin dört yüz lira bugün itibariyle öderken iki gün sonra kırk dört bin lira ödeyeceksiniz. Niye otuz bin lira fazladan ödeyesiniz? İşte o yüzden bugünlerde S G K'nın önünde bugün bir kuyruklar oluştu. Aslında o kuyruklara da gerek yok. E-Devlet üzerinden de bu işlemleri yapabilirsiniz. Hatta Alo yüz yetmiş S G K danışma hattını da arayabilirsiniz. Dolayısıyla e, bu S G K ile ilgili meselelerde acele etmeyin. Fakat borçlanma için şu bugün ve yarın lütfen E-Devlet'ten de olsa, S G K il müdürlüklerinden de olsa kaydınızı, hesabınızı yaptırın. Bir ay sonra zaten ödeme şartı var. Bugünün fiyatlarıyla prim tutarlarını askerlik ve doğum borçlanmasında Ocak sonunda ödeyebilirsiniz. Ve bu sizin emeklilik işlemleriniz geldiğinizde elinizin altında hazır olacak. Peki hesaplı prim borçlanması için bu son iki gün uyarısını yaptık. Yarın bu kuyruklar bitmezse Çalışma Bakanlığı e, cumartesi günü için S G K il müdürlüklerini mesaiye bırakırsa makbule geçebilir otuz bir Aralık'ta yine.
Herkes E-Devlet'e giremeyebiliyor. Herkesin interneti yok. Herkes o imkanlara sahip değil. Bir de emin olmak istiyor. Yanlışlıkla burada bu hesabı yapmazsa fırsatı kaçıracak. Bizzat müracaat edenlerin o kuyruklar bitene kadar cumartesi de S G K İl Müdürlüklerinde böyle bir mesai yapılırsa çok makbule geçebilir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in dikkatine benim takipçilerimden gelen bu talebi iletmiş olalım. Peki e, bu e, yine çalışan E Y T'liler kanun çıkınca ne yapacak? E-Devlet'ten nasıl müracaat edeceğinizi de aktaracağım. Emekli olup çalışmaya devam edecekler için sigorta prim teşviki getirilecek. Normal çalışanla emekli çalışan arasında prim farkı kalmayacak. Mevcut da var. Emekli istihdam etmek daha pahalıya patlıyor işverene. Emekli olacakların hak kazandığı kıdem tazminatları için işverene kredi garanti fonundan destek verilecek ve beş yıl vadeli çok düşük faiz destekleri olacak. Zaten işverenler bu kıdem tazminatlarını gider gösteriyor. Ee, ve yine e, bu şekilde siz çalışsanız bile kıdem tazminatı aldıktan sonra işbaşı yapabilirsiniz aynı yerde. Dolayısıyla nitelikli, vasıflı iş gücü kaybı da olmayacak. Yani birileri buradan bir felaket çıkarmaya çalışıyor. Böyle bir şey yok. Tekrar edelim. sekiz Eylül doksan dokuzda çıkarılan kanunun geriye dönük uygulanmasının yol açtığı bir mağduriyetin giderilmesidir. Erken emeklilik çağrısında bulunmuyoruz. Erken emekliliğe karşı çıkan böyle bir talep olsa buna ilk karşı çıkanlardan biri olurum. Ama kanun aleyhteki maddeleriyle geriye doğru yürütülmemeliydi. Bu haksızlık gideriliyor. A K P yirmi yıldır iktidardaydı. Seçim olmasa o da buna göz yummuştu. Şimdi bu değiştiriliyor. Dolayısıyla öyle yok efendim ekonomi batıyor, memleket elden gidiyor. Ya beşli çeteye bir yılda verilen kredi e, yolcu ve e, şey garantilerini düşseniz bir E Y T etmiyor yahu. Yani iki buçuk milyon insanın mağduriyetini devlet giderirken bir zahmet yüz milyar lirayı da bu şey yapsın, yükün altına girsin. Bütün bu, bu kaldı ki bu insanlar bu paraları uzaya mı götürecekler, Mars'a mı taşıyacaklar? Ev alacak, arabasını yenileyecek, borcunu ödeyecek, çocuğunun düğününü yapacak. E bu paralar vergi olarak yine K D V, Ö T V gelirleri olarak, emlak vergisi olarak devlete dönecek bir kısmı. Yani bazıları da muhalefet etmek için müzmin muhalifler var. Bunları da anlamıyorum. iki buçuk milyon E Y T'linin gözünün içine baka baka çifte standart yapıyorlar. Keşke devletin tek meselesi E Y T olsaydı. Yahu bana kalsa makam arabalarını satarım, bir E Y T paketi daha çıkarırım devletin bütçesinden. Yine peki bu E-Devlet üzerinden E Y T işlemleri nasıl yapılacak? Hızlıca toparlıyoruz. E-Devlet'e şifrenizle giriyorsunuz. Aylık, emekli, gelir kelimelerinden birini yazıp çıkan sonuçlardan gelir, aylık ödenek talep belgesinin verilmesi belgesine tıklıyorsunuz. Yeni başvuru sekmesi, akabinde tahsis talep türü olarak yıllık, yaşlılık türü olarak yaşlılık aylığını seçiyorsunuz. S S K'lılar burada dikkat edecek. Herkes kendi sandığına göre seçecek. S S K'lılar dört A S S K, Bağkurlar dört B Bağkur, emekli sandığı dört C emekli sandığı butonuna tıklayacak. Altta yer alan başvur butonuna tıklanacak. T C kimlik numarası, İsim, soy isim bilgileri ve ikametgah adresi ekrana otomatik gelecek. İleri ve başvur butonuna tıklamadan önce dikkat. Ses, e, maaş ödemesi için banka seçilerek açıklama kısmına bankanın talep edilen şubesi yazılacak. Yani dolayısıyla siz önce banka kısmını da arka planda halletmeniz gerekiyor. Aylık alıyor mu sorusuna da evet ya da hayır cevabı mutlaka işaretlenmeli. Bu daha çok yurt dışında çalışanları da ilgilendiriyor. Yurt dışında çalışanlar için işlemler yapılsa bile emeklilik bağla, maaşı doğrudan bağlanmayacak. O sosyal yardım ya da yurt dışındaki maaşı devam ettiği sürece ama emeklilik işlemi de yapılmış, tahakkuk edilmiş olacak. İleri akabinde başvur butonuna basılarak bilgiler S G K'ya gönderilmiş olacak. Dolayısıyla e, zaman ve tarih sınırı yok. Kanun çıkacak, yönetmelikleri çıkacak. Dolayısıyla Şubat'tan itibaren gündemimizde artık bu müracaat safhasına gelmiş olacağız. Yani yarın E D, E Y T hakkınızı kaybetmeyeceksiniz. Ya da bugün müracaat ettiğiniz için bir Ocak'ta devlet size emekli aylığı bağlamayacak. Çünkü kanunun çıkması gerekiyor önce. Kanun çıktıktan sonra bu işlemler resmiyet kazanacak. Şimdiden bütün E Y T'lilere hayırlı uğurlu olsun. Sonuçta yıllardır bunun mücadelesini verdiler ve bu haklı mücadeleyi geç de olsa zaferle taçlandırdılar. Diğer mağduriyetlerinin, mağduriyetlerin de K H K ile ihraç edilen yüz binlerce insanın da mağduriyeti ve diğer mağduriyetler de umarız bir an evvel giderilir. Tekrar ediyorum, E-Devlet üzerinden de işlemlerinizi yapabilirsiniz ama S G K il müdürlüklerine de gidecekseniz erken saatlerde gidip yarın mesai bitiminden önce işlemlerinizi bitirmenizde fayda var. Ailenizin Ekonomi kanalında bir program daha sonuna geldik. Verdiğiniz destek için hepinize müteşekkirim. Abone olmayan arkadaşlardan abone olmalarını rica ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açıp tümünü seçmeyi unutmayın lütfen. Bana videonun hemen alttaki katıl butonuna tıklayarak ve Patreon hesabı üzerinden destek verebilirsiniz. Şimdiden güzel bir hafta sonu temenni ederim. Pazartesi aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle hoşça kalın.